Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden Air Show haritasıyla solo bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Hop, malzemeyi topladık abi. Acilen yan tarafa yardıran ki. Aha, bir tane daha var lan. Hemen arkadaşlar şöyle tahtayla kaplıyorum. Yanında kırmızı var. Blue. Normalde arkadaşlar kırmızı ile blue hep yani kırmızıyla mavi birbirine karşı savaşıyorlar ama bu haritada çapraz base'ler daha birbirine gidilebilir olduğu için. Allah'ım düşecektim ve ikinci de bir daha düşecektim. O yüzden genelde biz çarpışıyoruz abi. Maviyle kırmızı birbirine tavuğuna kışmış demiyor. <laughs> Bu kadar düz yol yaptım, iyi mi yaptım bilmiyorum ama. Aa, herif armut lan. Ben ondan daha armutum abi. O armut, ben daha armutum. Shift'e bastığımı sanıp öyle yürüdüm. <laughs> Problem yok arkadaşlar. En azından yolu yaptı arkadaş. Şöyle bir kılıç alırız. Ay, trap mrep açacak bence o. Yazık arkadaş. Aha. Ha tamam. Onu bir hemen eleyelim arkadaşlar. Ondan sonra ortaya gitmem lazım daha. Kardeşim selamun aleyküm, adım Adeş. Sen önce bir öldüreyim. Gelip tavuğuma kışmış demeye çalışacağım. Çünkü o koruma geliştirmişsin kardeşim. Bence çok mantıklı bir hareket. Aha. Oğlum vuramıyorsun. Sen şu adama öldük ya. Tamam. Spawn oluyorsun kardeşim. Tamam abi, bunu da yere bile düşürmeden bir öldürüyoruz. 6 elma almış. Helal. Reis. Şimdi şundan şundan biraz da blok. 2, 2, 3. Ohu, ohu. Hemen blok alıyorum. TNT almayayım, zırh olurum. Şöyle arkadaşlar acilen ortaya gidiyoruz. Şu adam koruma geliştirdi ya. Şurada <laughs> armuta benziyor deyip kendi kendime armut gibi düştüm. Armut gibi. Hoppa. Selamun aleyküm, adım Adeşe kardeş. Arkadaşlar inşallah güzel bir oyun olur. Daha fazla Bed Wars gelmesi istiyorsanız da bu arada videoları beğenmeyi unutmayın. Hemen ortaya toplayıp base'ime dönmek istiyorum hızlı bir şekilde. 2. Hop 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 hop. Aman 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 ADŞ. Aman tuh tuh, öyle bir şey olmasın. Hayır hayır, istemiyorum. Ulan düşecektim. Şuralar çok sıkıntı yapmıyorlar mı ya? Çok sıkıntı değil mi ya? 6. Arkadaşlar yalnız bloğumu şey kullanmam, düzgün kullanmam lazım. Geri dönüş için yetmesi lazım abi. Hop. Yani çok çabuk eriyor. Tamam abi, ortayı topladım, dön. Arkadaşlar klasiktir. Yani o ilk başta böyle rakip erken bitirdiysek base'e gider bir obsiden olmaz mıyız ya? Bir obsiden gitmez mi kardeş? Şimdi arkadaşlar obsidenden önce bir trap açacağım. Hani bir acilen bize gelirse ani bir şekilde, acilen ne? Acilen gidelim. Hemen ani bir şekilde bize gelirlerse bir trap açalım. Koruma açalım. Heal pool açalım abi. Ardından yapacağım şey şu. Zırhım olayım ulan, şunu alacaktım da neyse. Baltayı bir tık da geliştiremiyorum. Zaten herhalde iyi gelişmiş. Şunu atıyorsun. Abi şöyle bedimin içine girerek kaplayacağım. Kaplayacağım. Bu taktiği artık herkes biliyor. Şöyle. Karşıdan bakıldığında arkadaşlar kaplıyormuş gibi görünmüyoruz. O yüzden insanlar o kaplıyor gideyim kırayım demiyor. Hoppala. Tamam abi. Şu etrafını iyice kaplayalım ki hemen bir TNT'de etrafı açılmasın. Tamam. Şimdi rahatız abi. Şimdi önümüze gelen şeyleri değerlendirebiliriz. Birim geliyor. Yok. Şunları geliştirmeye gerek var mıymış? Geliştirdik ya. Bir tane de şundan alayım o zaman abi. Madem öyle işte böyle diyelim. 8 olsun. Sağa sola bir gidelim. Fırında mı geliştireydik ki? Neyse o da artık Ben de buradan çıkışa kadar sizle geleyim. Belki bir yardımım dokunur. Hemen şunları atalım. Shears'ı atamıyoruz zaten. Arkadaşlar şimdi artık <laughs> yeni bir boyut getirdim. Makas kırıcı falan, yün kırıcı öyle şeyler söyledim. Artık shears diyorum direkt İngilizcesi. Şimdi şunları bir al bakayım. 2 tane. Oh! Ne yaptım ben ya? Gene zıplayamadım. Orası lanetli resmen. Yemin ediyorum boşluğa bastım zıplayamadım ya. 2 tane elmas gitti. Neyse. Çok bir şey de kaybetmedik. Vallahi lanetlendim mi, ne yaptım oradan nasıl düştüm ben ya foink diye. Ben bu hırsla birilerini gidip kırabilirim arkadaşlar. Çok hırslandım. Zaten 3 kişiyiz lan orada. Şimdi arkadaşlar şöyle. Pink duruyor mu abi? Pink duruyormuş. Pink'e gidebilir. Blok yetmez ki. Pink'e gitmeye blok yetmeyebilir. Seni unutmaya ömür yeter mi? Ortayı toplayabilirim abi gene. Pink. Abicim ne bu artistlik? Ulan çok uyumlu olmadı mı? Pink ne abicim ne bu artistlik? 4 tane. Şimdi arkadaşlar kaplamadığını görünce ben böyle bir şey yapıyorum. İşte mesela dörtlü de bizim takım arkadaşlarımız armutluk yapıp. Ne yapıyor la bu? Abi neden? Gördüm senin nereye saklandığını ben. Allah Allah. Sebep abi? Şunları at. Gördüm kardeş, gördüm. Ben kaldım kardeş. Ben kaldım. Şimdi arkadaşlar yapacağım şey şu. Önce speed. Invis içmeye gerek var mı hatta hiç bilmiyorum bile. Sonra jump. Bak izliyorsun. Şuraya blok koyuluyor değil mi buralara? Tepesine çıkıyorum abi. Zaten makasım da var. Hop. İçeriye giriyorum. Ya plan tutmadı be kardeşim be. Tutmadı kardeşim. Hoppa. Öldürüyordu lan beni son anda. Hoba. Arkadaşlar plan tuttu mu tutmadı. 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 6 elma lazım bize. 6 elmadan fazlası var burada. Şöyle. Süper. Abi şunu at. Stone Sword'muş bak. Biraz daha blok. 1v1 mi kaldık? Evet evet koş. Herif bana gidiyor mu? Gitsin abi, yetişemez ki. Obsidyenim. Havada şey bitmesin. Ben yetişirim ya, intihar etmeye gerek yok. Hop o da bitti. O da bitti. Şu an hiç haberi yok arkadaşlar. Obsidyen. Herif gelmeden kırayım. Herif gelmeden kırayım. Kır kır kır. Hi, falan yapacak. Ne oldu? Kıramadın mı? Kıramadın mı bebeğim ha? Elmas kılıç mı lan o? Hah tamam öldü. Oh. Öleceğim sandım. Arkadaşlar şimdi bomba bundan. 2 tane de TNT abi. Harika. 2 taneyi niye aldım bilmiyorum ama. Şöyle at abi. Hacking. He, hacking. Ulan daha fark etmeden öldürdüm ya. Allah Allah. Abi şimdi Green neredeydi? Hiçbir fikrim yok. Karşı tamam gördüm. Karşı hemen gördüm arkadaşlar. Onu bir temizleyelim. Bir ağzının payını verelim o arkadaşın. Ortadan malzeme de alabiliriz ama.
Şimdi. Kardeş aynen aynen sen devam et. Ben obsidyen olduğumu hala bilmiyor bence. Çünkü etrafı hiç açamadı bile. Belki de kazması dahi yok. Şöyle. Hop. Yürü abi. Yürü abi. Harika harika. Hemen bunu kırıyorum. Sonra intihar edip base'den spawn oluyorum abi. Hop. Şöyle kıralım. Varımı yoğumu atıyorum abi şöyle. Tamam. Harikulade intihar ediyorum. Şimdi herif bana gitmiş olamaz. Sola doğru açıldı. Çok güzel. Niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Grey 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 grey. Ha burada benim base. Kimse yok. Harika. Abi kılıcım ver. Şunu şunu ver. Şunu ver. Iron Sword'muş. Şunu ver. Abi trap daha geliştirelim hemen. Evet, evet. Hadi be. Ha tamam. Tamam. <laughs> Hadi bebeğim güle güle. Of GG. GG. Aferin GG de yazdı sonra. Değil mi? Şat. Herif bak arkadaşlar haber olmadan çatır çatır saydırıyorum. Döndüğü anda dokunamıyorum bile, o bana hile diyor. Yani gerçekten çok komik oluyorlar bazen ya. Herife dokunamıyor. Döndüğünde dokunamıyordum bile. Neyse arkadaşlar kolay ve kısa bir win oldu. Hemen ikinci partta ayarlı. İkinci partta da bir yardıralım bunlara. Dikkat ettiniz değil mi? Her seferinde döndüğünde o bana vurmaya başladığında hep öleceğim diye korktum. Bir canı, iki canı, üç canı falan var. Dokunamadım herife. Neyse abi sıkıntı yok. Hemen arkadaşlar altın da alıyoruz. Ben bizi obsidyen kurtardı abi. Tamam, gerçi obsidyen olduğu için de o kadar rahat davranıp millete gittik de. Şöyle. Bence var ya o diğer çocuk YouTuber olduğumuz bir sefer video izlese utanır abi yazdığı yoruma da. Neyse işte bilemiyor abi insan. O kadar çok hile var ki çünkü. Hemen şöyle elmasa doğru yardırıyorum arkadaşlar. Selamun aleyküm adım adş. Yeah. Hop. O kapladı. 29 tane blok yetmeyebilir abi de. Yine de deneyeceğim şansımı. Biraz yukarıdan yapacağım yolu. Duyduk sesi. Hoppa işte bu. Öldün sen kardeş. Sen niye öldün kardeş? Arkadaşlar şöyle bir kaplıyorsun. Gel kardeşim. Hayırdır nedir senin derdin? Hayır hayır hayır. Hayır be, bir can mı? Aa o çocuk. Abi o çocuk. O değil mi lan? Dur dur öldürdükten sonra bakacağım. Ne olur aşağı belli bir süreden sonra siliniyor. Ne olur silinme. Chat. Taş kılıç aldım değil mi? Evet. O çocuk lan o çocuk. <laughs> Ve kill lideri olmuştu o çocuk arkadaşlar.
İşte bu. GG. <laughs> Bay bay bebeğim, iki kere haddi öyle bildirilir. Dur bakayım o muymuş? Yellow bed. Oha 3000. kill falan var. Yok abi göremiyorum ya. O çocuk olup olmadığını göremiyorum ama yorumlarda yazın veya ben zaten şeyde görürüm abi. Editte görürüm. Lütfen yazın yine de siz. Huh. Yine gördünüz mü arkadaşlar? Çatır çatır saydırdım. Bir canı kaldıktan sonra herif artık can mı tatlı geliyor ne abi? O saatten sonra bir dönüyor dokunamıyorum abi. Öldürdü yani gene beni bir canla. Şimdi şöyle ortaya doğru bir yorduralım. Can havliyle iyi mücadele ediyor demek ki. Arkadaşlar yine aynı şeyi yapacağım. Yine aynı şeyi yapacağım. Ortayı toplayacağım. Çünkü bu sefer daha zor rakipler olduğunu düşünüyorum. 3500. final kill falan filan diyordu. Yani aslında onun kim olduğunu öğrenip direkt onu kırmaya da gidebiliriz de. Neyse şimdilik ben bir yine eşeğimi sağlam kazığa bağlayayım. Ondan sonra ah niye obsiden olmadık biz kardeş demeyek. Kardeş. Hemen arkadaşlar yardırıyoruz base'e doğru. 8 tane emerald daha. Güzel abi. Trap de alalım. Şuradan elmasları almamıştık ya. Alalım abi. Ha, ha. Allah cezasını versin, yeter artık, ben bu... Niye böyle oluyorum ya? Tamam. Şimdi arkadaşlar yine trap falan geliştiriyorum. Bedin içine giriyorum. Çok güzel bir şekilde kaplıyoruz. Şöyle öncelikle ne dedik? Trap dedik. Sonra koruma, heal pull. Arkadaşlar yine zırh olacağım abi. Şey almayacağım. Tamam harika. Şunu 2 al, şunu 3 al abi. Hemen kaplayalım 2 dakika. Tahta kılıç mı oldu? Kazma mı oldu abi? Şey, balta mı oldu hala bu? Bir adını tutturamadım abi. Şöyle güzel bir şekilde kaplayacağım. Sonra arkadaşlar yandaki base'den de malzeme alabiliriz biraz daha. Yine obsidyen, yine win'i garantiye alma peşindeyiz abi. Şunu 3 alıyorsun. Gerisine blok. Kılıcım taş kılıç değil mi? Hadi herif öldürmek için öyle yapmıştık. Tamam abi. Arkadaşlar. Abi Aqua 3000. final yatağı falan kırmış. Kesinlikle Aqua'ya gitmem lazım. Çünkü çok tehlike oluyor böyle tipler. Acilen yardır abi Aqua'ya. O sağdan soldan geziyor her yere. Şöyle kısa yoldan gidebilir miyim sizce ben ona? Şuradan falan gitsem. Arkadaşlar Emerald'ları da almak istemiyorum. Ölür edersem heriflere yaramasın diye. Trap'im var. Trap'e biri girdiği anda haberim olur base'de. Hop. Arkadaşlar. Oh tamam. Allah abi. Bence haberim olsa bile Aqua zaten kırılmış. Abi intihar et. Bence başka biri geldi. Aqua değil ama. Pink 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 pink. Kaçıyor. Kimdi o? Aqua'ydı abi. Ulan Aqua'nın hayatta olmadığını önce baksam bu sorunların hiçbirini yaşamayacağız ha. Değil mi? Herif şimdi güçlenip gelecek abi. Sağda baksam ha Aqua kırılmış diye düşünsem bu problemlerin hiçbirini yaşamayacağız. Kendi kendime problem oluşturuyorum ya. 8. Şimdi herif ortaya gitti bir de. Problem yaratacak yani. Bir tane daha altın ver, demir kılıç alayım ha. Gel kardeşim. Aldın geliyorsun ha elmas kazmayı. Daha dün gibiydi elmas kazmasız günlerin.
Bir can, bir iki can. Olmadı be. Böyle olmadı. Sevenin ahı ya. İyi de niye TNT koydu gene bu? Görmedi mi demin obsidian olduğumu? Ya da TNT ile açıp kazmasıyla kıracaktı. Yine tek kişi kaldı Red. <laughs> Abi taktik taktik. Herif bence eminim ki var ya PvP'si falan da benden iyiydi. Görmeden bakmadan geldi. Taktiksiz geldi. Hani bu oyunda obsidian de var abi. O yüzden kullanıyoruz da. Şimdi bir taneyle trap açalım mı gene? Şuradan hem malzeme de alırız. Son bir kişi red kaldı abi. Onu da inşallah eleyeceğiz. Ve güzel bir galibiyetle günü tamamlayacağız yine. Demir kılıcım var, tamam. Abi şunları da şey yapalım. TNT alalım. Aa, red kırılmış. Allah kahretsin. Ben niye böyle bir şey yaptım? Arkadaşlar şu kırılanlara bir düzgün bakmam. Lag mı var gene? Kırılanlara düzgün bakmam lazım abi. Pardon, şöyle al. Şöyle al, tamam. Harika. Şimdi red ortayı topluyor olabilir. Ha, hiç düşündüğüm gibi bir herif de olmayabilir. Biraz armuting de olabilir. Onu bilemeyiz. Sağ tarafta bir yer açıkmış. Bak o açık bıraktığım yerden kırılabiliriz abi. Ben hep böyle olurum. Aa, red. Trap'i geliştirdim ben. Red bence giderken şöyle blok koymuş abi. Abi iki tane bulalım. Red'in base'i bu tarafta ya. O tarafa doğru yönelelim. Muhtemelen base taraflarındadır. Ne oluyor oğlum? O kadar geç mi aldı damage'i? Tamam abi, herifin yerini tespit ettik. Rıza baba, olay yerine çok yakınız. <laughs> Abi şöyle. Allah. Şimdi 78 metre orada abi. Gördüm. Bombası var mı? Hoppa, olabilir. Kardeş gel kapışalım ya. Ay ışığı altında sabaha kadar kapışalım gel. Arkadaş o tarafa gitti. Zırhı mırhı da iyi. Hop. Bir tane altı elmam var benim. Kılıcım da demir kılıç ama sharpness'ım falan yok. Abi şöyle vurur gibi yapıp bir tane altı elmanı ya ADŞ'se. Herif alışveriş yapıyor. Bomba atma. Bomba atma. Hayır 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 hayır. Hop attım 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 attım. Öldü öldü öldü. Ölmedi. 5 can mı? Abi sharpness'ı mı geliştirmiş? Korumayı mı geliştirmiş artık bilmiyorum. Sağlam vurdu herif bana. Şöyle bomba. Tamam. Gerisini şuradan malzeme vardır abi. Al. Yokmuş. <laughs> 8 olsun. Tamam arkadaşlar hiç problem değil. Onu ortada bulup öldüreceğiz abi. Tamam harika. Malzemeler çok az çıkıyor ya şeyde. Soloda. Aşırı gıcık ediyor. Şimdi hop şöyle geçtik. Arkadaşlar. Abi ben bir sharpness geliştireceğim ya. Yani inanılmaz bir eksik kalıyoruz o yönde. Hani herife daha fazla vursak bile biz ölüyoruz. Şöyle bir sharpness'ı tertemiz geliştir abi. Biraz daha blok al. Yetmiyor çünkü. Yarı yolda. Bir tane de altı elma al. İki tane al hatta. Tertemiz. Tertemiz aynen aynen. Herifi yine şeyle bulabiliriz. Ortaya topladıysa ama büyük bir sıkıntı. Sıkıntı büyük çıkar vallahi. Şimdi kimse yok gibi ama işte bilemiyorsun.
Oo abi hemen herifin yerine. Oh yapma. Ne? Trap. Abi ben o trap'i halay çekmek için mi açtım? Trap açtım yani ben. Yemin bile ederim trap açtığıma. Süt işte o zaman. Ya inanılmaz ya. İnanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz ya. Invis jump speed alacağım. Ya trap açtım. Süt işte doğru. Tamam. Sakin olabilirim. Abi bomba falan gelmesin bir yerlerden. Çok korkuyorum. Tamam. Şöyle korumayı bir daha geliştireceğim. Ardından arkadaşlar Invis jump speed alacağım. Invis jump speed. Abi artık benim de sharpness'ım var kardeş. Hayır. Hayır bir canla. <laughs> Bir canla lan. Aa! GG. Good fight. Benden de good fight. İyi savaştın abi. Yani süt almak gerçekten büyük akıllılıktı. Ben armut gibi geziyordum. Kesinlikle herif hakkıyla kazandı abi. Ve bir canla, bir canla, bir canla kurtardı. Bak bir canla kurtardı. O arada arkadaşlar bir es verdik. Bir tane fazla vurdu ya. O öyle onunla kazandı herif ya. Onunla kazandı. Bir de altı elma mı yedi bilmiyorum. Ah. Neyse arkadaşlar her bölüm kazanacağız diye bir şey yok. Kaybedeceksek de böyle hakkıyla kaybedelim. Abi çocuk güzel oynuyordu ama biz de güzel oynuyorduk. Biz de iyi vurduk. Bir canla kurtardı. İlk öldüğümde de herhalde çok az bir canla kurtardıydı. Sağlık olsun. Keşke bombayı hiç atmayaydım abi. Direkt dalaydım herife. Tam invis jump falan almıştım. Herif peşimden gelmiş demek ki. Yapacak bir şey yok. Güzel eğlenceli bir oyundu. Siz de umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla Bed Wars gelmesini istiyorsanız da aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.